Ateş Hoca ne oluyor?
Bu adama ben dün gitmesi için para verdim. Şuna bak, geri dönmüş.
Ne?
Evet, dün gittik ama bugün yine geldik.
E o zaman paramı geri ver.
Hocam ne yapıyorsunuz siz? Çocuğun acil ameliyata girmesi gerek. Durum ciddi. Mıknatıs yutmuş, kesip almamız gerek.
Ameliyat mı? Kalk bakalım ayağa. Adın ne senin bakalım?
Mustafa.
Kaç yaşındasın bakalım?
Sekiz.
Sekiz. Bu buzdolabının üzerindeki mıknatısları falan yutmak için biraz fazla yaşlanmamış mısın sen?
Ateş hocam, çocuk çok güçlü bir mıknatıs yutmuş. Görüntüleme cihazlarını bozuyor. Midesine geçip geçmediğini görmemiz mümkün değil. Kesmemiz gerekiyor.
Mideyi çoktan geçmiştir. Kendiliğinden çıkıp gider.
X ışınlarıyla mı çocuğun midesini göreceksin hocam? Süpermencilik mi oynuyoruz biz burada?
Neşter var mı neşter? Getir bakalım.
Hocam ne yapıyorsunuz?
Sabit tut çocuğu.
Çocuğu kesecek. Hem de canlı canlı kesecek.
Hocam, Ateş hocam.
Pis. Dediğim gibi çoktan bağırsağa geçmiş. Kendiliğinden çıkıp gidecek.